Yarrağı yedik.
Her günüm acı, dertle kader. Dostlar deseniz hepsi de yalan. Aşktan yana şansım kalmadı.
Herkes beni çok mutlu sanar değil mi? Susmayın, konuşun, bakın bir yüzüme.
Ellerim paçalı, gözlerim kanlı. Giydim işte kefenimi, alın benim canımı.
Aa, böcek girdi.
Ne bağırıyorsun lan öküz gibi?
Battal. Battal yersin onu, sik kadar bir şey amına koyayım. Selamünaleyküm. Ya <laughs> bir de <laughs> lan ne İstanbul'u, Almanya'da hangi kilise, nereye gittiydik ya?
Lan bu ses eski kokuyor burası.
Ha siktir lan.
Kes lan amına kodum beyaz saçlı orospu çocuğu, ananı sikerim seni. Amına kodumun oğlu seni. Sana dedim lan yarrağım, hayırdır? Ananı sikerim senin amına kodumun oğlu. Koçum bekle. Amına kodumun salağı seni.
Helal
Amına kodumun yarrak kafanı seni. Yok ya ben şişeyle mişeyle işim olmaz, ben adamı öldürürüm.
Şişe var mı?
Ananı sikeyim.
Sen ne yaptın lan kendine? Oğlum mangalın orada millet Fener'in anasını seviyordu, hayırdır?
Nerede?
Vallahi.
Sikerim anasını şimdi.
Ha yarram böyle konuşmayla olmuyor, adamlar anasını sikeyim Fener'in diyor.
Nerede?
Gel götüreyim gel.
Ödülü sikerim şimdi amına koyarım onları.
Oğlum siz çekilin lan etraftan. Çekilin lan. Amına koyduklar.
Kardeşim mi vardı?
Hayırdır lan?
Siktirin gidin lan yanımdan.
Arkana bak koçum.
Mevzu çıkacak. Mevzu çıkacak.
Ne yapıyorsun lan?
Onur abi gel, Onur abi gel.
Kalın lan yerinize. Kal yerinde.
Onur abi gel.
Kal yerinde ateş edeceğim.
Ateş ediyorlar, Onur abi gel.
Kal yerinde.
Rahat ol, onlar beni iyi tanır, bana sıkamazlar, sikerim onları. O siktir.
Ananı sikeyim kaç.
Oğlum sıkıyorlar lan.
Müslüm atıyor, Müslüm atıyor.
<laughs> Ananı sikeyim. <laughs> Geri zekalı molotof attı. Ha siktir.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Bırak kafası. Aç lan yüzünü tırsak piç.
Açarım.
Aç lan. Çıkar lan şapkanı.
Açarım, ne var amına koyayım?
Çıkar şapkanı. Şapkanı da çıkar.
Şapkayı niye çıkarıyor?
Aha şimdi yarrağıma benzedin işte. Bir bakayım aynı yarrağımsın.
Amcık.
Amına oğlu seni.
Yarrağım ya. Patlıcan mısın sen amına koyayım?
Anneni sor bakayım, patlıcanı çok severdi amcık.
Ben üstünü arayacağım.
Ya arasana işte oğlum. <laughs> Allah Allah. Bir sürü eşya var.
İyice kaldırman lazım. Tam rahat arayamıyorum.
Bak sen arasana. Lan rolsel olarak ara, rolsel olarak. Ya birader.
Bak birader.
Hı?
Üstüne arıyorum.
Ara, ara Şimdi, ara.
Aradım, aradım. He.
<laughs> Ah, bu kadar.
Jeton geç düşüyor da.
Ananı sikeyim, birim geliyor.
Evet, kalk bakalım seni kodese götüreyim. Hoş geldiniz Teğmen.
Saygılar efendim, hoş geldiniz. Hayır. Ananı sikerim bak, bana yaklaşırsan ananı sikerim, duydunuz mu? Yapmayın. Yapmayın.
Etme.
Yapmayın. Yapmayın.
Teğmen.
Ya, bak o işareti ben çok gördüm, yapma. Sarp lütfen, Sarp. Sarp. Lütfen lütfen.
Gel. Gel gel.
Ya tamam tamam.
Buraya, buraya.
Ya ben bir şey yapmadım.
Lan nereye gidiyorsun?
Lan amcık sen getirdin beni buraya, nereye gidiyorsun?
Lan önde olan sensin.
Adama bak, beni takip ediyor, nereye gidiyorsun diyor ya. <laughs>
Çok sinirli olabiliyor bazen arabasına karşı Onur abi.
Ama seviyor arabasını canım.
Tehlikeli biri.
Yok ya, ne tehlikesi.
Yok ya, ne tehlikeli. Şirketinin başında bir patron yani.
Tüh ya, keşke tehlikeli olsaydı. Ben tehlikeli ve serseri biriyim o yüzden.
Adamın anasını sikerim, amına koyarım adamı.
Anlamadım, pardon.
Adamın anasını sikerim diyorum.
Neler diyorsun?
Bana sadece işi göster.
Tövbe estağfurullah.
Öldürürüm hepsini. Sizi görünce kalbim sıkıştı da bir eczaneye uğramak istedim.
Tabii tabii.
<laughs> Nasıl destek gitti hemen? Ananı sikeyim.
Ha, gir içeri gir. Ha.
Ananı sikerim senin. Amına kodumun oğlu.
Ne yapıyorsun lan sen?
Amına kodumun. Amına kodumun. Amına kodumun oğlu seni.
Dur. Dur. Dur.
Orospu çocuğu. <laughs> Ulan siktim senin anacın. Gel buraya. 7 F2. Ananı sikeyim.
Hayat.
İyi vallahi seni sormalı. Lan! Lan!
Koş, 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 koş. Amına kodumun. Orospu çocuğu Acun.
Nope. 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 Nope.
<laughs> Ya oğlum bu ne? <laughs> Oğlum ya. Ulan Acun'a bir iki vurayım yakalasınlar beni. Nerede bu Acun?
Elindekini bırak yere.
Elindekini bırak oğlum yere.
Bırakıyorum.
Bırak yere elindekini.
Bırak yere.
Amına kodumun oğlu seni. Orospu çocuğu.
İyi misin?
Öcümü aldım, öcümü aldım. Çok güzelsiniz. Baş başa kalmışken söyleyeyim dedim.
Yani Onur ne yapıyorsun ya?
<laughs> Efendim?
Onur ne yapıyorsun ya? Ne haldesin hala ne düşünüyorsun ya? Görev başındaki memura.
Özür dilerim. Orospu çocuğu Kaan Bozo'yu tanıyorsunuz değil mi siz? Onun yanında takılıyordunuz.
<coughs> Onur.
<laughs>
Ondan sonra memura direnmek var.
Direnmedim.
Direndin.
Direnmedim.
Ellerin kaldırdığında.
Kaldırdım.
Bana vuruyorsun ya.
Ama o direnmek değil ki, devlet malına zarar vermek.
Lan bana vuruyorsun bana.
Tamam işte devlet malı.
Siktir lan oradan.
Bekleyin lan beni.
Ne olur gel Onur.
OFC hepinize gücünü gösterecek lan.
OFC amına kodum OFC'si.
Orospu çocuğu. Banu kendine iyi bak hayatım. Seni çok seviyorum. Sana gerçekten aşık oldum biliyor musun?
Ne diyor lan
Özellikle o yeni parfümün beni benden aldı.
bu? Hoş. Ben göndereyim bunu.
Gel gönder lan.